Herkese merhaba. Bugün uyku setiyle içinde üç dört tane çamaşırla makinemi başlatacağım. Yorgan yıkıyorum bu sefer. Ariel dağ sintisi. Pense sıvı klor, klor ve kalbo. Ben bunların hepsini ayarlayıp geliyorum. Tam bu tarafa koyacağım. Evet, geldim. Ariel dağ sintisi üç, üç tane koydum. Kireç önleyici bir buçuk koydum. Ve persilimi de bu kadar koyuyorum. Ben bunu su alarken koyacağım. Suyunu alsın. Ondan sonra devam edeceğim. Bir dakika. Hemen onu aldırtmadan bir durulama, durulama yap, alacağım. Suyu biraz fazla alsın. O, suyunu alsın, devam edeceğim. Evet, persilimi döküyorum. Şey, turşun az gelirse ona göre bu Ariel dağ sintisini bitireceğim bugün. Yeterse koymayacağım, yetmezse koyacağım. Ona göre bekliyorum. Ama vazgeçtim. Sonra şey, sodamatik de koyacağım içine az bir şey. Göz kararı sodamatik. Koydum. Son dakikada vazgeçtim. Bu dönsün, devam edeceğim. Tekrardan su almaya başladı. Dönme yapmadı. Ve yıkamaya başladı. Herhalde bu su yeterli, o turşu yeterli kalacak adam. Bu uyku seti birazcık küçük. Aa, su çekmedi.
Şaşırdım şu an. İçinde bir tane pe- penye var. Pijama var. Böyle bir, bir tane pembe var. Bir tane de havlu var. Böyle havlulardan. Yani böyle bir havlulardan. Yüz havlusu diyerek geçiyor herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ben bunu yorgana geçiriyorum. Bu şey yapmadı. Su çekmedi. Binde bir kırk altmış derece. Evet, şu an bekliyoruz. Ona göre su ilavesini edebilirim. Evet. Isıtmaya geçsin, devam edeceğim. Evet, şu an su çekiyor tekrardan. Bu birinci. Ben bunu hepsi ve su çekerse sayacağım. Ona göre size söyleyeceğim. Birinci su çekti şu an. Evet, ısıtmaya geçsin, devam edeceğim. Evet, şu an suyu hiç su çekmedi. Bu aralın hepsini dökeceğim makine içine. Suyun çektiğinde alır onu da. Evet. Şu an ısıtmaya geçmesine son yarım saat kaldı. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Evet, şu an ısıtmaya geçti. Ama su almadı. Ben oradaki Tursel'i göndereceğim. Bu kadar suyla göndereceğim onu. Çünkü şeyde kalıyor. Evet. Komple döktüm. Ve köpük partisi hazır. Evet, biraz dönsün. Ondan sonra ısındığında devam edeceğim.
Evet, ekran ısınsın, devam edeceğim. Evet. otuz otuz beş dereceye yakın. Geldi gelecek. Ve su almadığı halde suyun buraya kadar geldi su. Su ısındığında az bir şey su yükseliyor. Sanki su çekmiş gibi. Benim çok ilgimi çekmedi bu iş. Biraz acayip geldi bana. Vallahi hiç korkmuyorum. O pe- içine renkli renkli eşyalar attım ya, hiç korkmuyorum. Çünkü renk çıkarmıyorlar. Haberiniz olsun. Ve makinem son suyunu alacak şimdi. Boş makinem. Yani boş makinem bitirdi. yüz on dakika. Boşların kazan temizleme programı saati. Seviyorum boşu. Allah korusun benim makinem bozulduğunda alırsam boş alacağım. Kararlıyım. Asla vazgeçmeyeceğim boştan. Çok hoşuma gidiyor. Evet. kırk dereceye gelsin, devam edeceğim. Evet, şu an kırk beş dereceye kadar geldi. altmış dereceye çok az kaldı. Evet, altmış derecede görüşmek üzere. Yani altmış dereceye gelene kadar normalde suyun içi altmış derece şu an. Ama ben ekrandan altmış derece gelmiyor bana. Ben bunun yüzünden servis bile çağırdım. Benim makinem düzgün ısıtmıyor diye söylendim. Bu soğuktan ve sıcağa doğru ilginç bir tarzı var. Şu an benim makinem içinde altmış derecelik ısı var. Ama ben alamıyorum. Çünkü yarım saat bu dokuz olan bir olduğunda soğutma su, su alacak.
Şu an normalde içinde altmış derece ısı var. Ama ben alamıyorum şu an. Ben bu ısıyı elli ve kırk derece arası alıyorum. Çünkü tam ısı yok. Ama içi sıcak. Ben de bilmiyorum, çok tuhafıma geldi. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere. Evet, soğutma suyunu aldı. Suyunu boşaltsın, devam edeceğim. Evet, şu an suyunu boşaltmakla meşgulüm. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Yemin ediyorum şaka gibisin ha. Böyle bir geçiş yok. Lan içinde uyku setiyle üç dört tane çamaşır var. İnanılmaz bir şey. Ben bir şey demek istemiyorum şu an. Sana hayranım. Hmm. Kalplerimi gönderiyorum. Bütün hepsi bir araya toplanmış. O nedenle öyle olmuş. Evet, suyunu alsın, devam edeceğim. Evet. Durulama, ilk durulama suyu. Evet, suyunu boşaltsın, devam edeceğim. Evet, şu an suyunu boşaltmakla meşgul. Sıkma anında görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar ben bu makineyi durduruyorum. İçindekini avarıp geliyorum. Evet, şu an düzelttim. Programı devam, devam ettiriyorum. Evet, sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Arkadaşlar makinem sıkma yapmadı. Şu an su çekmekle meşgul. İçine ben gül bahçesi ekleyeceğim az bir şey. Şimdi köpük, biraz köpüklü bıraktı. Bunun köpüklüğünü önlemem lazım.
Ekleyeceğim bu kadar. Suyunu alsın komple dökeceğim. Evet, suyunu alsın devam edeceğim. Evet, şu an yumuşatıcısını ekleyeceğim. Evet, suyunu alsın komple devam edeceğim. Suyunu boşaltsın devam edeceğim. Evet, şu an suyunu boşaltıyor. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Buna yumuşatıcı koydum diye yaptı böyle. Sık, tekrardan sıksın devam edeceğim. Ama içindeki pembe ne kadar güzel gözüküyor. Evet, suyunu komple alsın devam edeceğim. Evet, yumuşatıcısını ekleyeceğim. A- aynı yumuşatıcı. Gül bahçesi. Bir buçuk kapak ekleyeceğim. Ya da ben bunun hepsini ekliyorum. Ben bunu azıcık su koyup geliyorum. Evet, şu an yumuşatıcım komple bitti. Şu an yumuşatıcım yok. Ah ah. Ariel'im de bitti. Yumuşatıcım da bitti. Ah vah benim. Ben ne yapacağım şimdi?
Şanssız kaderim benim. Bakalım kaç günden sonra alacağım seni yumuşatıcı. Evet. Suyunu boşalsın, devam edeceğim. Evet, şu an su- suyunu boşaltıyor. Sıkma anında görüşmek üzere. Tekrardan sıksın, devam edeceğim. Hı. Bin devre çıksın, devam edeceğim. Evet, şu an bin devre doğru çıkmaya başladı. Affedersiniz. Telefon kaydı. İçeride ses gelirse kusura bakmayın. Şimdiden özür dilerim. Eşyalar nedeniyle makine çok ses yaptı.
Kusura bakmayın, beş dakika durdurmak zorunda kaldım. Evet, makine dursun, devam edeceğim. Ya da gerek yok, boş ver. Devam etsin. Herkese iyi geceler, tak duyarlar. Görüşmek üzere. Bay bay.